<laughs> Yeni bir vlogtan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki vlogu kapattım. Son kısmını hallettim. Şimdi balkonda bilgisayarım. Yüklemeye verdim onu Cuma günü için. Yeni vlogu da açayım dedim. Açılışını yapayım dedim. Hemen mutfağı toparladım. Şurada uzakta poşet gözüküyor. Çöp poşeti. Onu atacağım. En azından sabah kahvaltı telaşında mutfak toplu olacak. Balkonu zaten bugün akşamüstü temizlemiştim. Salona girmek istemiyorum ya. Yani orası biraz uzun sürecek. Onu artık yarın hallederim. Evi toparlayacağız sizinle birlikte. Yapabilirsek eğer. İnşallah kargo falan da gelirse onları da gösteririm size. Onur gitti yattı. Erkenden gidecek o. Ben de burayı toparladığıma göre gidip uyumalıyım. Şimdilik iyi geceler. Sabah kıvançlı bir güne uyanınca görüşürüz.
Yatıyorum dedikten sonra ben, evet buralar ne kadar derli toplu gözüküyor ama dının dın dının. Şimdi şöyle bir toparladım. Silme işine asla girişmiyorum. Camını falan açtım havalansın diye. Oyuncakların hepsini buraya topladım. Ona yeni aldığım oyuncaklar vardı. Yarın onları da gösteririm zaten size. Birkaç tane oyuncağını bırakıp geri kalanın hepsini babaannesinin evine yollayacağım. Onur'un da burada çünkü oyuncakları var. Geçmişten gelen. Yoksa biz Kıvanç'a çok fazla oyuncak almadık.
Onur hiçbir oyuncağını atmayan, hiçbir şeyini atmayan, hiçbir şeyine zarar vermeyen bir çocuk olduğu için sağlam bir şekilde bütün oyuncakları bugüne kadar gelmiş. Buraya getirmişti bir kısmını. Belki buradan ayırdıklarımı yazlığa götürürüz. Bilmiyorum hiç. Bir daha buradaki eve götürmeden. Ama burada gerçekten birkaç tane oynadığı, zevk aldığı oyuncağını bırakıp geri kalanın hepsini yollayacağım. Yarın bu ayıklamayı da yapacağım. Salıncağını eğer unutmazsam Onur'a sabah söyleyeyim çıkarsın. Salıncağı artık çok fazla kullanmıyoruz. Çok nadir.
Araba kullandığı için benim de boyum yetişmiyor. Sandalyede koysam onu oradan çıkartmaya. Arabasını sürmeyi de engelliyor. O yüzden onu sabahtan çıkarttıracağım. Oyuncaklarını ayıklayacağım. Sil süpür. Başlayacağız. Zaten arabasını da şuraya koyacağım. Oynamadığı zamanlarda orada duracak.
Bu sefer kesin olarak
Uyumaya gidiyorum. <laughs> Gideyim hemen dişlerimi fırçalayayım ve yatayım. Gerçekten bu sefer net sabah görüşürüz. <laughs> Bay bay.
A few moments later.
Vallahi gideceğim. Yani bir anne ben uyumaya gidiyorum deyip işte koltuktan kalkıp direkt uyumaya gidemiyor. Neyi unuttuk? Kıvanç için zeytin ve peynir suya koyacağım. <laughs> Var ya, kamerayı kapattığımdan beri utandım tekrar açmaya. Kaç tane unuttuğum, işte yapmam gereken şey çıktı, anlatamam. Şimdi peynirini ve zeytini de çıkartıyorum ve hiçbir şeye bakmadan direkt yatağa gidiyorum. Uyanmadı. Onur yanında zaten. Hemen yapıp gitmeliyim. Benden bu kadar. Net bir şekilde gidiyorum. Kamerayı kapatıyorum. Şuraya koyuyorum. Yerine bile koymuyorum. Görüşürüz. Bay bay. Günaydın. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Yani günaydın değil artık tünaydın ama ben size günaydın demiş olayım. Sabah kalktık. Kıvanç kahvaltısını yaptı. Onur sabah çok erken çıktı ve az önce telefonda konuştuk. Saat 1. Ama bu tam kapanmanın hemen ertesi günü olduğu için bugün acayip trafik varmış. Sanki herkes kapanmış gibi. Çok trafik varmış şu anda. Ben ancak Kıvancı falan yedirdim. Onun kargo işlerini hallettim derken Onur'un kargo işlerini. Önce Kıvanç'a bir öğle yemeği koyacağım. Philips Wasabi var ya, buhar makinesi. Ona koyacağım. Bezelye, patates, havuç böyle bir yemek koyacağım. Sonrasında da ben kahvaltı yapacağım. İnşallah. Aslında yulaf lapası yapmak istiyorum. Olabilir. Neden olmasın? Çok tadını seviyorum çünkü. Önce onun bir yemeğini koyayım. Sonra da ben kahvaltı hazırlayayım. Evet. Kıvancın yemeğini koydum. Şimdi hemen kendime bir yulaf lapası hazırlayacağım. Normalde buna arpacık soğan da koyardım ama arpacık soğanım bitmiş. Bu sefer sadece bezelye, patates ve havuçla yapıyorum. Evet, yulafım pişerken kendi yapmış olduğum yoğurttan çıkarttım Kıvanç için. Yemeğinden önce meyveli yoğurt yedireceğim çünkü bu muzun küçük bir muzdu.
Diğer kısmını kahvaltıda yedi. Kalanını da ona şimdi yedireceğim. Muzla ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Kıvanç ilk ek gıdaya geçtiğinde çok zor oldu alışması. Çok kabız oldu. Ama artık yani muz en sevdiği meyve ve sürekli yediği meyvelerden kabızlık problemi çekmiyoruz. Bunun için de bir şey kullanmıyoruz. Yani sıvı da beslenmesine dikkat ediyorum sadece, o kadar. Yulafım pişmek üzere. Evde bitter çikolata yok. Eğer bitter çikolata olsaydı birazcık da koyacaktım. O da çok güzel yapıyor tadını. Yulaf lapası benim kahvaltıda tat olarak çok sevdiğim bir şey. Ama Onur hiç sevmiyor arkadaşlar. O yüzden o evdeyken hadi yulaf lapası yapalım, yiyelim diyemiyorum. Yani kendime yapsam da ona mutlaka ve mutlaka normal kahvaltı hazırlamak gerekiyor. Keşke o da sevse. Şimdi bir muzun yarısını içine ezip koydum. Üstüne ne yapacağım? Bunu tabağıma dökeceğim. Ki ben yulaf lapasını nasıl yaptığımı anlatmıştım eski videolarımdan birinde. Muzumun diğer yarısını dilimleyeceğim. Buzlukta bakayım ne meyve var. Birazcık onlardan atarım ve granola koyacağım üzerine. Ya şuna bakar mısınız? Hatta şöyle. Mis. İsterseniz bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. İsterseniz birazcık buzluğa atıp soğutabilirsiniz de. Hala koku alamasam da ben soğutmayacağım daha fazla. Şimdi bir yandan kahvaltımı yapacağım. Bir yanda bilgisayarda biraz işlerim var. Onları yapacağım. Sonrasında bakarız zaten. Muhtemelen Kıvanç uyanır zaten sonrasında. Bakalım.
Şimdi salonu sildim. Kıvanç hala uyanmadı. Onu artık uyandırmam lazım ve yemek yedirmem lazım. Ondan sonrasında oyuncaklarının hepsini odasına taşıyacağım. Ayıklama işlemini orada yapacağım. Onun odası da zaten curcuna. En son orayı toparlarım. Yarın için kıyafetlerimizi hazırlarım. Miyordu, miyordu. Ben gideyim oğlumu uyandırayım. Ay. Ay çok tatlı bir çocuk bu. Ay. Günaydın. Günaydın. Uyanamıyor musun aşkım? Şuralarını, şuralarını, şuralarını gıdıklarım. Şuralarını, şuralarını gıdıklarım ama. Eyvah. Allah. Kamera buradaymış. Günaydın. Günaydın. Otur. Günaydın. Gel de onlara, gel de. Gel de gel. Bir gel der misin anneciğim? Oy. Oy. O nasıl öksürmekti? Ay. Ay sen çok tatlısın.
Şu kıyafetlerini götüreceklerimi şuraya ayırdım. Koltuğun üstü çamaşır doluydu. Onları odamıza yerleştirdim. Odasının hali bu şekilde. Oyuncaklarını ayıklayamayacağım belli ki. Ancak annemden geldikten sonra. Çünkü anca bu odayı süpürüp silmem lazım. Ve şu ekranda gördüğünüz B ile bütün bunlar oldukça zor zaten. Değil mi Kıvanç? Bakalım ne zaman çantamızı hazırlayabileceğiz. Önce dedim ki küçük bavulumu götürsem acaba, hem benim kıyafetlerim hem Kıvanç'ın kıyafetleri. Ama ne kadar fazla toparlanırsak dönüşte o kadar zor oluyor tekrar yerleşmesi. O yüzden yine onun anne bebek çantasını, benim de küçük sırt çantamı alacağım. Zaten Onur götürecek bizi ve bırakacak. Eline mi bas? Eline mi bastım? Özür dilerim. Basmadım aslında. Uykun mu geldi? Uykusu geldi.
Şaka maka bugünü vlogladım. Çok mutluyum. Kapatmadan önce en son size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Yani iki şey var. Kurutma makinesinin bitirmesini bekliyorum. Sadece Onur'un ofis olarak kullandığı oturma odamızı temizlemedim ve banyomuzu temizlemedim. Herkesin kullandığı ortak alan banyomuzu. Orası kalabilir muhtemelen. Çamaşırların içerisinden kurutma makinesi bitirir bitirmez birkaç dakika sonra yine alacağım birkaç şey var. Kendi kıyafetlerimi hazırlamadım çünkü Kıvanç uyudu. Size en son ben onu uyutmaya gideyim demiştim ya, uyumadı. 1,5 saat uğraştım. Tam dalacakken kargo geldi, kapı çaldı, uyandı. Bir yarım saat daha uğraştım ve yine tam dalacakken bu sefer çamaşır makinesi bitirince onun sesine uyandı ve bir daha yatmadı. Ben de zorlamadım. Saat artık 7 olmuştu. Ses geliyor mu acaba caddeden? Motor sesi geliyor. Zorlamadım. Yemek yedik falan derken banyo yaptı. Uyudu şimdi. Saat 9'u çeyrek geçiyor. O yüzden benim odama giremiyorum ve kendi kıyafetlerimi hazırlayamıyorum. Ama o çok mühim değil. Sabah birkaç parça bir şey alacağım. Hani anneme gideceğim için zaten evde rahat giyebileceğim şeyler alacağım. Onu sabah hallederim. Onur bugün bir şeyler almaya gitmişti. Dışarıya gitmişti ve ben ondan keratin istemiştim. Saçımda kalıcı fön kullanıyorum ama yani kaç ay oldu? 6 aydan fazla oldu ve artık yenilenmesi lazım. Ama bu sefer kendim denemek istiyorum. True diye bir markanınkini almış. Aslında bu Trendyol'da falan çok satılan Bio Keratin diye bir marka var. Çok kullanılıyor. Ama onun yorumlarını okuduğumda çok da hoşuma gitmedi. Yani memnun olmayan çok insan olduğunu gördüm. O yüzden başka bir marka denemek istedim. Bu daha böyle orta ayarda kalitede bir marka. Ben deneyeceğim. Bunu ben yapacağım. Ama saçımı da boyatacağım için kuaförüme sormam lazım. Yani boyadan önce mi yapmalıyım, boyadan sonra mı yapmalıyım diye onun bir fikrini almak istiyorum. Ona göre karar vereceğim. Saçımı da herhalde bir 4-5 güne boyarız. Bir anneme gideyim geleyim. Çünkü kuaföre gitmeyeceğim. Kuaför aynı zamanda arkadaşımız da olduğu için o kendisi gelecek ve saçımı evde boyayacak. Bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz? Ev tamamdır ama ya. Yani tabii ki bir ev işi bitmez ama en azından derlendi, toplandı, silindi, toz alındı falan ve sizinle paylaşabildiğim kadarını paylaştım arkadaşlar. Bir diğer Onur'dan istediğim şey de bu. Arkadaşlar bu şarj kablomun hem telefona bağlanan hem de adaptörüne bağlanan kısmına takmak için bir aparat ki biliyorsunuz iPhone'larda özellikle şarj kabloları o iki taraftan da zaman içerisinde deforme oluyor ve kopuyor, bozuluyor. Onun önüne geçmek için bundan istiyordum. Çünkü şarj kabloları bile artık çok pahalı. Bunu kullanmaya başlayacağım ama ben de takabilirim gerçi bunu ya. Şunu deneyeceğim. Umarım işe yarar. Evet, benimle bir gün geçirdiniz uzun zaman sonra.
Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.